Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda sizlere objektif bir sosyolog gözüyle tarihçiler bizlere neden yalan söylerler? Tarih bizlere neden yanlış anlatılır sorularına çok kısa ve net olarak cevap vermeye çalışacağım. Tarihçiler yalan söyler dedim, neden dikkat ederseniz. Neden? Çünkü benim de çok sevdiğim bir sözde açıklandığı üzere tarih yalan söylemez, tarihçiler yalan söyler sevgili dostlar. Tarihin kendisi yalan söylemez. Tarih apaçık ortadadır. Yaşanmıştır tüm gerçekliğiyle. Ama onu bize nakledenler çeşitli sebeplerden dolayı bize ne yazık ki yanlış anlatırlar, farklı anlatırlar birbirlerine. Bunun nedenine hemen geçmek istiyorum. Zaten videoyu yapma nedenim bu. Yoksa tarihteki birçok olayın insanlara farklı ya da yanlış ya da birilerinin işine geldiği gibi anlatıldığını, hatta buna inanan insanların da yine işine geldiği gibi inandığını, yani bu benim tarihçim, o benim tarihçim, niye onun anlattığı benim daha çok işime geliyor. İşte insanların kendisi de bu şekilde baktığı için, yani alıcısı olduğu için ne yazık ki bu böyle devam ediyor, bu yanlış. Şimdi asıl ve gerçek nedenini ben size e, söyleyeceğim ve e, bunun aslında neye mal olduğunu da söyleyeceğim ve bundan sonra inşallah hep birlikte bize anlatılan herhangi bir bilgiyi önceden sorgulama gereği hissedeceğiz kendimizde. Tarih birilerinin anlattığı gibi işte ideolojik nedenler, e, övme veya karalama şeklinde veya bu amaçlardan dolayı insanlara e, yanlış anlatılır. Ama asıl ve gerçek nedeni, daha evrensel, daha üst boyuttaki nedeni şudur. Siz şimdi tarih boyunca bilirsiniz, çeşitli ülkeler, devletler yıkılmıştır, sistemler yıkılmıştır, sistemler değişmiştir. Hatta belli e, aynı milletler farklı ülkeler ve farklı sistemler kurmuştur. E, bu bazen kısa sürmüştür, bazen uzun sürmüştür. E, hatta bazı ırklar ya da bazı milletler veya bazı inanışlar, ideolojiler soykırıma uğramış, yok edilmiştir, tarihten silinmiştir. Şimdi bu durumda sizin e, o günkü egemen güç ya da o günkü galip kesim kimse ya da kimlerden oluşuyorsa, dünyada oluşturmaya çalıştıkları yeni bir düzen, yeni bir sistem varsa, bu bazen dünya çapında olur, bazen bölgesel olur, bazen bir toplumla, toplum merkezli olur.
Bunu siz yeni dizi, düzeni, yeni sistemi e, oturtabilmek için oradaki insanları buna daha çabuk adapte olmasını, o yeni düzeni, yeni sistemi, yeni karşılaşacakları şeyleri daha çabuk benimsemelerini sağlayabilmek için otomatik olarak onların geçmişte atalarının yaşamış olduğu tarihi de onlara yeni düzene uygun şekilde anlatırsınız. En büyük nedeni budur sevgili dostlar. Siz yeni düzene insanların adapte olmasını istiyorsanız, benimsemelerini istiyorsanız otomatik olarak geçmişte yaşanmışları da onunla paralel olarak anlatacaksınız ki, bunu anlatmaya mecbursunuz ki insanlar çelişkiye düşmesinler ve e, o günkü yaşadıkları ve yeni karşılaşacakları şeyleri sorgulamasınlar. Veya sorgulayanların sayısı az olsun ve e, kısık sesleri çıksın. Yani çok büyük bir e, sıkıntıyla karşılaşılmasın, yeni sistem ve yeni düzen rahat bir şekilde oturtulsun. Siz tarihi tamamen birbiriyle zıt şekilde anlatırsanız, yani gerçekten olduğu gibi anlatırsanız bu durumda ve yeni sisteme, düzene tamamen birbiriyle zıt çatışma ortamı yaratacak şekilde anlatırsanız e, kendi ayağınıza kurşun sıkmış olursunuz. İnsanlar yeni düzene geçme konusunda, yeni sisteme geçme konusunda, onu benimseme konusunda ister istemez sıkıntı yaşayacaklardır ya da kabul etmeyeceklerdir yeni sistemi, yeni düzeni. Ya da yeni karşılaşacakları ya da yeni karşılaştıkları şeyleri sorgulayacaklardır. İşte o yüzden dolayı tarihte e, o sistemi, yeni düzeni kuran kişiler tarihte olmuş şeyleri kendi adamlarına, kendi tarihçilerine istedikleri şekilde yazdırırlar ve insanlara öyle anlatılmasını sağlarlar. Asıl gerçek ve daha evrensel boyuttaki e, tarihin yanlış anlatılmasının, bilinçli olarak yanlış anlatılmasının sebebi budur sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, tarih yalan söylemez, tarihçiler yalan söyler. O yüzden dolayı e, siz siz olun. Size e, kim ne anlatırsa anlatsın geçmişle ilgili, bu yakın geçmiş ya da uzak geçmiş de olabilir. E, peşin hemen koşulsuz, işime öyle geliyor diye onu hemen kabul etmeyin. O bilgilere hemen inanmayın. Sorgulayın, sorgulamayı öğrenin. Ama bu sorgulamayı nasıl yapacaksınız? Siz de eğer o sistemin, o düzenin bir parçasıysanız, yani o anlatılanlar sizin işinize geliyorsa nasıl sorgulayacaksınız? İşte o yüzden dolayı hayata objektif bakabilmeyi, çok yönlü bakabilmeyi, her şeyi objektif bir şekilde sorgulamayı öğrenmemiz lazım ve insanlara da öğretmemiz lazım.
Daha yaşanılabilir bir dünya için ve birilerinin kölesi, maskarası, kuklası olmamak için sevgili dostlar. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bugününüz ve yarınınız hep aydın olsun.